Melon'un intikamı geliyor. Ezik melon, ezik melon. Hiçbir şey yapamazsın diye. Al bak. Aa, yapma. Atıyor. Kanka beni bırak bari. Seni de bırakmayacağım. Bari intikam alıyorsun, sesin biraz daha kalın çıksın. Kalın çıkmaz benim sesim. Seni biraz daha mı çıksın sesin? Kaçıyorsun değil mi? Kaçmıyorum. Kafana tekme atmaya hazırlanıyorum. Yöneticiyi bulacağım la. Yönetici neredeysen çık ortaya. Seni öldürmek için geldim. Hiçbir şey olmadı. O ne lan? Kafama meteor bombası düştü arkadaşlar. Melon is dead? Not. Aa, baba. Ölümsüzlük gücünü kazandı. Aa, bunlar bana mı çarptı az önce? Allah. Yılmaz olmam gerekiyor ilk önce de. Sonra diğer Evet. Şimdi bulmam gerekiyor. Birisi beni arkadan tutuyor ama. Lan bırak. Bırak lan beni. Bir dakika, gizli kapıyı buldum. Az önce gizli kapıyı buldum mu? Evet, artık kapıyı açabilirim gibi duruyor. O kadar kolay değil ahbap. Sen beni mi öldürmeye çalıştın az önce? Bir de o kapının anahtarı sende değil, bende. Ulan bu ölmedi. Bu hiç nasıl ölmüyorsun? Hayır. Ben bunu kaldıramam. Ne haber kanka? Ben bunu kaldıramam. Hiçbir şekilde kaldıramam.